Nasılsınız kardeşler? Her şey yolunda mı?
Yamaç abi, affet alamayız.
Neden?
Patron sizin korumanızdan çıktıktan sonra özellikle söyledi. Gelirse içeri almayın diye.
Benim mahallemin adamı o mu? Siz misiniz? Beyler, ben bu kapıdan geçeceğim. Ya düz geçeceğim, ya sizi delip geçeceğim.
Affet abi, ekmek parası.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Ha, kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Ha, temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın ne sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ha, kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keleler var. Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Artık gerçeğin farkında herkes. Kimse doymuyor yerken. Hayat en psycho mektep. Yanacak kafan gençken.
Olacaklar hep elzem, depresyon gettoya kısmet. Ve de kaygıya saplanmış herkes mi zorlayan, üstelik yaşama sevincine el koyan denge. Ne umutların er geç ölür. Bir de bakarsın her şey sönük. Suça en yakın eksen görür. Hızlı yaşayan erken ölür. Biz yakarsak söndüremezler. Geri döndüremezler. Bizi heyecanlandıramıyorsa bir şeyler ateş öldüremezler. Herkes delirmiş, hiç etkinlikler etik değil. Hep biz pisliklere itildik. Bizi bitirmiş ilişki ki bilemezdik ne içti. Daha dur hele ne içtik. Tüm bilincini yitirmiş şehir kurtları tedirgin. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok.
Abi gözünü seveyim abi ne olur.
Lan beyinsiz. Önce bir sor. Ne istiyorsun diye sor.
Ne bileyim abi. Öldüreceğiz sandım. Ya öyle birden gelince.
Sus. Bak bakayım buna. Tanıyor musun bunu?
Vallahi tanımıyorum.
Bu?
E, evet. Bu bize koruma veren şirketin sahibi. Şerefsiz bizim.
Bu?
Abi bu şey bu. Biz sizden ayrıldıktan sonra çöktü bize. Haracımızı yiyor. Vallahi çok pişmanız. Ama ne yapalım, öteki şerefsiz sözleşmeye tazminat maddesi koydurdu. Bir milyon lira. Yapacak bir şeyimiz kalmadı abi.
Salak. Salak, salak, salak.
Bakın lan bakayım bana. Bir dur lan dur. Sizi bu işe alan şirket sözleşme falan imzalattı mı?
Evet abi. Evet abi.
İyice okudunuz mu lan sözleşmeleri? Böyle tazminat maddesi bir şey var mıydı? Senet sepet. İmzalasaydınız onları da bir güzel. Aferin oğlum. Aferin lan. Ne yaptınız Metin?
Bir tane depoya geldi abi.
Hemen çağır birilerini.
Çağırdım abi, çocuklar burada. Sen gir de gireriz.
Kemal.
O da hazır abi. Herif evine gitmiş, orada bekliyorlar. Senden haber bekliyoruz.
Tamam arayacağım. Aynı anda dalın unutma.
Merak etme abi, ben de.